Bakın arkadaşlar, Dışkaya Tokyo yolundayız, Gürsu tarafında. İlk yangının çıktığı bölge burası. Her taraf müthiş bir şekilde zarar görmüş, yanmış. Karşı tepelerden yangınlar gelmiş. Sadece şurada bir yeşil alan görüyorsunuz. Sanıyorum ceviz ağaçları. Öndeki zeytin, arkadakiler ceviz. Görüyorsunuz o alan hemen yanındaki her taraf yanmış ama oralara yangın hiçbir zarar vermemiş. Görüyorsunuz bütün vadi, orman, karşı tepelerden yangın geliyor. Her tarafı yok ediyor ama bu yeşil alan böylece kalmış. Evet, Dışkaya yolu üzerinde Karahıdır'ın üst taraflarındayız. Bu yangının tabii bütün burada çam, biraz belki meşe vardı. Genelde çam ağaçları yerler artık bu ağaçların hepsi fidanlar, ağaçlar kesilecek mecbur. Müthiş bir koku var, yanık kokusu.